Doktor Eşref Atabey, Jeoloji Yüksek Mühendisi, Çanakkale Ezine ilçesi Geyikli sahili plaj kumlarında doğal radyasyon tehlikesinden bahsedeceğim. Videoda radyasyonun kısaca tanımını yaptıktan sonra Geyikli sahili jeolojisi, plaj kumlarında ve içme sularında radyoaktivite, radyoaktivitenin nedeni, radyasyon doz hızı ve kanser riski, plaj kumlarının kaynağı, oluşumu, mineralojik yapısı ve önerilerden bahsedeceğim. Radyasyon nedir? Radyasyon, ışık, ışıma, ışın, elektromanyetik dalga ya da hızlı parçacık akımıdır. Doğal ve yapay, yani insan kaynaklı olmak üzere iki radyasyon kaynağı vardır. Doğal radyasyon kaynakları başlıca 4 sınıfa ayrılır. Yer kabuğu kaynaklı doğal radyasyon, sudaki radyonüklitler, kozmik ışınlar, vücuttaki doğal radyasyon. X ışınları, nükleer bomba denemeleri, röntgen çekimleri, MR, PET, cep telefonları, TV vericileri, uzaktan kumanda cihazları, elektrikli ısıtıcılar bilinen başlıca insan kaynaklı radyasyon kaynaklarını oluştururlar. Grafikte gösterildiği üzere radyasyon kaynaklarının %88'i doğal, %12'si ise insan kaynaklıdır. Doğal radyasyon kaynakları içinde %55 radon, %8 toprak, %8 kozmik ışınlar, %11 vücut içi ışınlama ve %3 tüketici ürünlerinin payı vardır. Geyikli sahili jeolojisi. Haritada pembe alanlar mermer, kuvars şist, kalk şistten oluşan metamorfik kayalar, kahverengi alanlar rekristalize kireç taşı, kırmızı alanlar granit kayaları, sarı alanlar çakıl taşı, kum taşı, kil taşından oluşan kaya birimini ve gri alanlar alüvyonu göstermektedir. Geyikli sahili gerek uzunluk ve gerekse kara içlerine doğru Kumburnu ile Çamoba köyü arasında, Geyikli ile Hantepe sahili arasında yayılımı geniş olan jeolojik olarak 1.8 milyon yıl ile günümüz arası yaşında bir alüvyon alandır. Radyoaktif plaj kumları haritanın batı kenarında siyah noktalar ile gösterilmiştir.
Geyikli sahilindeki kumlar jeolojik olarak milyonlarca, binlerce yıldan bu yana Geyikli ile Kestanbol çevresindeki granitik ve metamorfik kayaların iklimsel etkilerle ayrışması, aşınması, yağmur suyu, derelerle kıyı düzlüğüne, kıyıya taşınması ve dalgalarla işlenmesi suretiyle oluşmuş ve oluşumu devam etmektedir. Sahile taşınan malzeme plajda dalga işlevleriyle yıkanıp boylanarak ağırlıklarına göre seçilmiş, resimde görüldüğü üzere sarı ve siyah alanlar oluşturmuştur. Siyah kumlar radyoaktif minerallerden oluştuğundan radyoaktivite göstermektedir. Plaj kumunda radyoaktivite. Çamoba ile Hantepe arasında kalan sahil kesimindeki sarı ve siyah kumlarda farklı radyoaktivite değerleri saptanmıştır. Plajda çocukların ve yetişkinlerin şezlongda yatış pozisyonu, kumun üzerine uzanma pozisyonu, ayakta olma, oturma pozisyonları ve yerden yüksekliği dikkate alınarak 2007 yılında plaj kumlarında radyoaktivite ölçümleri yapmıştım. Buna göre Hantepe plajındaki siyah kumlarda doz hızı ölçüm sonuçları her biri mikrosievert saat olarak ölçülen değerler şöyledir. Siyah kumlarda plaj yüzeyinde 12 ile 13,5 arası, yerden 5 cm yükseklikte 10,3, 50 cm yükseklikte 4,5, 70 cm yükseklikte 4, 100 cm yükseklikte 3,3 ile 4 mikrosievert saat arası saptanmıştır. Görüldüğü üzere yerden yükseldikçe radyoaktivite de azalmaktadır. Plajda 10 metre genişliğindeki bir alanda görülen siyah manyetitli kumlarda radyasyon doz hızı 8,15 ile 9,64 mikrosievert saat arasıdır. Sarı renkli kumların yüzeyinde 10 ile 12 mikrosievert saat arası radyasyon doz hızı ölçülmüştür. Kıyı gerisi sarı kumlardaki radyoaktivite 0,60 mikrosievert saat ölçülmüş olup bu değer düşüktür.
Geyikli sahilinde manyetit minerali aramaları amacıyla MTA tarafından 1968-1969 yıllarında bir dizi sondaj yapılmıştır. Kıyı kumlarından 50-75 cm derinliğinde 75 adet örnek alınmış olup, kıyı kumları içinde çoğunlukla manyetit minerali olduğu ve ayrıca uranyum, toryum, torit, zirkon gibi radyoaktif mineralleri bulunduğu tespit edilmiştir. Derişimin yüksek olduğu yerlerde %3 zirkon, %5 civarında titanit minerali elde edilmiştir. İçme sularında radyoaktivite. Ayvacık, Ezine ve Bozcaada ilçeleri içme sularındaki toplam alfa ve beta değerleri bekerel litre cinsinden çizelgede verilmiştir. Hantepe plajında değerin yüksek olduğu görülmektedir. Çanakkale bazı yerleşim yerleri sahil kumu ve topraktaki doğal radyonüklit değerleri kilo bekerel kilogram cinsinden çizelgede verilmiştir. Ezine ilçesi bazı köyleri radyasyon doz hızı ölçümleri çizelgede mikrosievert saat cinsinden verilmiştir. Hantepe sahili ve plajında doz hızının yüksek olduğu görülmektedir. Plaj kumunda radyoaktivitenin nedeni. Radyoaktiviteye neden olan minerallerin torit ve uranit olduğu tespit edilmiştir. Kıyı kumlarının bileşimlerinden olan radyoaktif minerallerin kökeni Geyikli çevresindeki granitik kayalardır. Metamorfikleri kesen Kestanbol plütonuna ait olduğu ve kuvars monzonit ve monzogranitten oluştuğu, aplit ve pegmatit damarlarınca kesildiği ve plütonu oluşturan kayaçların mineralojik olarak kuvars, alkali feldispat, plagioklas, biyotitli hornblendten oluştuğu ve aksesuar olarak zirkon, torit, allanit, uranotorionit, apatit ve sifen içerdiği belirtilmektedir. Granitik kayalar içindeki bazı aplit damarlarında 0,95 ile 1,40 arası doz hızı ölçülmüştür. İnceleme sonucunda Kestanbol granit kayalarının toryum 232 bakımından zengin olduğu belirlenmiş, uranyum 238 aktivite derişim aralığı ortalama 174, toryum 232 aktivite derişim aralığı ortalama 204, potasyum 40 aktivite derişim aralığı ortalama 1171 bekerel kilogram ölçülmüştür.
Resimlerde Ezine, Geyikli arası Aladağ, Körüktaş köyü çevresinde görülen Geyikli plajındaki radyoaktif kumların kaynağı olan granitik, pegmatitik kayalar görülmektedir. Plaj kumu radyasyon doz hızı. Çekmece Nükleer Araştırma Merkezi tarafından 2007 yılında Ayvacık ve Ezine ilçeleri bazı köyleri ve Bozcaada ilçe merkezi içme sularındaki toplam alfa ve beta değerleri, Ayvacık ilçesi bazı köyleri ile Bozcaada ilçesi hava analizleri toplam alfa ve beta değerleri, Çanakkale ili bazı yerleşim yerleri sahil kumu ve topraktaki radyonüklit değerleri, Ayvacık ilçesi bazı köyleri ile Bozcaada radyasyon doz hızı ölçümleri, Ezine ilçesi bazı köyleri radyasyon doz hızı ölçümleri yapılmış olup, değerlerin düşük olduğudur. Yapılan tüm ölçüm değerleri dikkate alınarak kişilerin kumun üzerinde uzanmaları, şezlongda yatmaları, oturmaları ve ayakta olmaları dikkate alınarak yapılan ölçüm değerleri hesaplandığında bir insanın yıllık radyasyon doz hızı sınırı olan 1,5-2 milisievert'i aşmadığı görülmektedir. Radyoaktif kumlardaki radyasyonun etkili olması için kumlar üzerinde kalış süresi, kumlar üzerinde oturma, yatış ve ayakta olma pozisyonları, kişinin fiziksel özellikleri rol oynamaktadır. Plajda kalınan süre dikkate alındığında siyah kumlar hariç önemsenmeyecek bir radyasyona maruz kalınacağı görülecektir. Plajdaki kumların hepsi radyoaktivite içermemektedir. Siyah kumlar belirgin ölçüde radyoaktiftir. Sarı renkli kumlarda radyoaktivite düşüktür. Dolayısıyla siyah kumlar üzerinde fazla zaman geçirilmemesi gerekir. Hantepe plajının yasaklanması ve kumların taşınması. 2006 yılı Haziran ayında Hantepe plaj kumlarında 300 ile 1000 radyomikron saat oranında radyasyon belirlenince Hantepe plajı bir süre ziyaretçilere kapatılmıştır. Sahile emniyet şeridi çekilmiştir. Basında yer alan haberlere göre 17 kamyon 498 ton radyoaktif kumun İstanbul'a taşındığı belirtilmiştir.
17 kamyon kumun taşınmasıyla sahildeki radyoaktif kumların temizleneceği gibi bir durum söz konusu olmamaktadır. Jeolojik oluşumu dolayısıyla bu olanaklı değildir. Plajdan ne kadar kum taşınırsa taşınsın, sahildeki kıyı ovasındaki kumların bileşiminde radyoaktif mineraller bulunduğundan kalan kumlarda radyoaktivite devam edecektir. Jeolojik olarak plaj kumları da, plaj gerisindeki kumlar da milyonlarca, binlerce yıldan beri karadan sahile farklı süreçlerle taşınmış ve kıyı ovasında ve plajda depolanmıştır. Radyoaktif kumlar sadece yüzeyde değil, derinlerde de olup, kıyıdaki alüvyon ovasında geniş bir alana yayılmıştır. Dolayısıyla devasa miktardaki bu kumları kamyonlarla taşıyarak plajın radyoaktif kumlardan temizleneceği düşüncesinin jeolojik yönden kumların oluşumu yönünden bakılırsa bir bilimsel temeli bulunmamaktadır. Çünkü jeoloji haritasında gri renkli görülen alüvyon ovasının tümü radyoaktif kumların bulunduğu kaya birimidir. 15-17 Haziran 2006 tarihlerinde Ezine Geyikli plajında normalde 25 ile 30 mikroröntgen saat arası olması gereken radyasyon oranının 300 ile 1000 mikroröntgen saat arası olarak saptanmış ve doğal kaynaklı radyasyon olduğu belirtilmiştir. Bunun nedeni ortamdaki asitliğin düşmesi, tuzluluğun artması, sıcaklığın yükselmesi ve yeraltı suyu yükseltgenmesi olabilir. Gübre gibi tarımsal girdiler, kirlilik, pH'ı düşürerek alanda bulunan kil mineralleri üzerindeki radyumun atılmasını sağlamış olabilir. Öneriler. Dünya Sağlık Örgütü vücudun kilogramı başına vücuda alınacak günlük tolerans değeri ya da yönlendirici sınır değer olarak 0,6 mikrogram uranyum miktarını önermektedir. 70 kilogram ağırlığındaki bir kişi için günlük bu sınır değer 42 mikrogramdır. Uranyumun kimyasal zehirlemesi ise vücuda ancak günde 4200 mikrogram ya da 4,2 miligram gibi yüksek miktarda uranyum girerse baş gösterdiği belirtilmektedir. Geyikli plajı kumlarında ölçülen radyoaktif doz ışıma değerleri yıllık doz hesaplandığında bir insanın yıllık alması gereken radyasyon doz hızı sınırı olan 1,5-2 milisievert'i aşmadığı görülmektedir.
Doğal radyasyonun etkili olması için radyoaktif kayalar, toprak, kum zemin üzerinde kalış süresi, kişinin fiziksel özellikleri, beslenmesi etkili olmaktadır. Kişilerin doğal radyasyondan alacağı yıllık dozu hesaplamada, hastanelerde çekilen çeşitli röntgen filmleri, ultrason, MR, PET gibi tıbbi tedavi yöntemleriyle alınan yapay radyasyon da dahil edilmelidir. Geyikli sahili boyunca plajı kullananlar, Geyikli, Aladağ köylerini de içine alan bölgedeki yerleşim yerlerinde yaşayanlar da uranyumun ne ölçüde etkilediğini tam olarak ortaya koyabilmek için bazı çalışmalar yapılması gereklidir. Geyikli sahili bölgesinde çalışılan ve barınılan yerlerde, tarlalarda, evlerde, bina içi ve dışında, duvar yüzeylerinden belirli uzaklıklarda radyasyon doz hızı ölçümlerinin yapılması. Yüksek değer gösteren yerleşim yeri ve binalarda ortalama ne kadar süre, toplam kaç kişinin kaldığının belirlenmesi, dış radyasyonun etkisiyle kişi ve topluluk dozunun hesaplanması. Bina içi ve dışındaki havada radon gazı ölçümlerinin yapılması. Geyikli yöresinde toprak, kum ve taşından yapılmış evlerin duvarlarından alınan örneklerde uranyum ve diğer radyonüklit ölçümlerinin yapılması ve sonuçların değerlendirilmesi. Geyikli sahili alüvyon havzasında kullanılan kuyu ve diğer içme ve kullanma sularından örnekler alınarak uranyum derişiminin ölçülmesi. Uranyum cevheri ile temasta olan suyun hangi köye ulaştığının belirlenmesi ve bu suların ne ölçüde içilip içilmediğinin belirlenmesi, vücuda giren ortalama uranyum miktarının hesaplanması. Radyoaktivite içeren özellikle granitik kayalar ve radyoaktiviteli alüvyon üzerinde yetiştirilen sebze, meyve ve tahılların ne oranda tüketildiğinin belirlenerek bunlarda uranyum ve diğer radyoizotop ölçümlerinin yapılması. Halkın sindirim yoluyla vücuduna aldığı özellikle uranyum miktarının kimyasal zehirlilikle ilgili yönlendirici sınır değerleriyle karşılaştırılması. Ezine, Geyikli yöresindeki hayvanların et, süt ve yumurtalarında uranyum miktarının ve bunların yöre halkınca ne miktarda yendiğinin belirlenmesi, Örneğin her 3 ayda bir sistematik yapılması gereken ölçümler ve edinilen bilgilerden çıkarılacak sonuçlarla vücuda sürekli olarak giren uranyum, radon ve diğer radyoizotopların belirlenerek bunların vücutta oluşturabileceği ortalama kişisel ve topluluk dozlarının belirlenmesi ve bunlardan doğacak kanser risklerinin hesaplanması gerekmektedir. Binanın temelindeki toprak ve kayalardan bina içine, yerden ve duvarlardan, özellikle çatlak ve boşluklardan radon gazı girişi olabileceği düşünülerek, Geyikli sahilinde yaşayanların ev içi radon gazı birikmesine karşı evlerini havalandırmaları gerekmektedir. Özellikle kış aylarında kapalı tutulan mekanlara radon gazının evlerin tabanlarından, pencerelerden, duvar, çatlak ve boşluklardan içeri girmemesi için önlemler alınmalıdır. Sağlık dileğimle.